Hepinize merhaba arkadaşlar, iyi misiniz, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Helloneigbor kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada abi bizim bagajda bir şey var mı? Ha, yok, okey. Ne oluyor lan? Ben kafasına televizyon atmak istiyorum. Aa, ben çıkıyorum. Mavi kilit. Ne yapacağız? Alo. Anne! Hadi hiç de video izlemedim bununla alakalı. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Ben bir şunu alayım. Camını kırayım. Ya bak bu adam niye sürekli kapatıyor? Manyak ya bu. Dayı ne oluyor? Gördü gördü. Ya beyler şimdi biraz baktım da. Şunları bir koy şimdilik. Bekleyin. Elma al abi. Ya orada niye bekliyorsun ki ya? Gitmiş. Hemen o görmeden gidelim arkadaşlar. Ne oğlum? Şuraya fırlatabileceğim mi? Garantiye alalım. Ha.
Amuca. Ya yürü git. Tövbe tövbe. Kaçtım ki. Ne atıyorsun? Hı? Hı? Anne! Oğlum o neydi? Gitti gitti. Görmesin arkadan. Hı. Koyduk. Hayır. Of, açığa bak. Lan. Değil mi? Çok stresli. Ben nereden geçeceğimizi unuttum. Oradaki kapı. Okey arkadaşlar. Anladım. Girdik mi? Görmesin. Hı. Çık. Oo. Yolu burası. Full. Su dolu.
Ne yapacağız? Arkadaşlar. Bakın. Bizim şurada gördüğümüz kapı var ya, aslında saklanma yeri değil. Burayı açabiliyoruz. Açıl, açıl. Lütfen bak. Görüyor musun? Basıyorum. Okey, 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 okey. Doğru, ne yapacağız? Alabiliyor muyum? Bunlar burada dursun. İşimize yarayacak. Evet arkadaşlar, şunu da koyalım. Ve abi şimdi buradan geliyoruz. Aç, aç, açılırsa. Açıl. Açıl. Açıl abicim. Şunun buraya atlayacağız evet ama bacağımız kırılıyor. Aslında orada raylara atlamak gerekiyor. Neyse abi, çaktırmadan hemen geçeriz. Bizi görmesin. Görmedi abi. Sıkıntı yok, iyiyiz. Açık değil mi kapı? Açık. Ama ya. Bak vallahi hoş değil. Nasıl yapacağız onu ya? Aa, sen ne şu camını. Kanka. Gel şuraya. Bak. Çok sakin, çok sakin. Sakin, sakin. Açılıyor mu ya? Of. Ay Allah'ım ya Rabbim. Hayır, hayır.
Ya ben onu içeride yemek pişiriyor sanıyorum. Puh. Ben geçerim abi bunu. Koş. Bize yetişemez. Kanka, kanka ya. Kendiliğinden orada takılıyor. Bak hadi yapalım şunu. Kanka Allah kahretsin sizi ya. Of. Bu adam var ya, bu camı tamir ettirmekten sıkılmıyor. Kaç kez tamir etti ya. Yapamıyoruz ki. Hayır. Kanka buradan ölmeyiz. Bunu kuruyoruz. İçeri giriyorum ben. Gireyim mi? Bak dönme şansım var. Yok arkadaşlar, girmek. Baktım şimdi. Şuradan doğru giriyorduk. Manken burada. Buradan doğru. Aman. Kanka bizimki basmıyor ha. Bas. Bas canım kardeşim benim. Bas bak şu elini şuna bas. Basacaksın mı? Bastı. Aç şu kapıyı da. Aç. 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 Şimdiki yapacağımız arkadaşlar buradan doğru atlayak. Ölmüyor. Neredesin oğlum?
Gözükme. Her yerden görüyor. Evinden girerim. Ya hak bismillah. Ya hak. Şimdi kankacığım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapıyormuşuz. En üstteki tablo var ya, ona olmadı. Bak. Hop. Yap yap yap. Kanka oldu. Hemen burada açıl. Gittim. Kanka açılır mısın? Of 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 of. Tamam. Ana anahtar. Ay vay vay. Şimdi arkadaşlar bizim şurayı açmak için bir şey atmamız gerek. Ben bunu attım. Neden olmuyor? Bunu atayım. Yapma ya. Ya uf. İnşallah şu görmeden şu işi yaparız da. Kutu lazım olur diye alıyorum. Kanka. Oyun hadsizlik yapıyor. Güle güle. Kolay oldu. Kanka biz bir saniye ya, olmuyor. Dolandırıldım lan. Oğlum olması gerek.
Bu olur mu? Bu? Çünkü illaki olacak yani. Bu? Aa! Görmesin, görmesin. İyi oldu, iyi. Şurayı merak ettim. Sen şaka mısın? Oyun bizle dalga geçiyor ha. Kanka. Artık ol. Oh be. Burada mı? Bir yerde bir şey açılıyordu bir yer. Bir yer miydi? Şurayı da açak. Her yer her yerin. Oğlum kamera yerine geldim. Ağzını çekmiş sapık ya. Adam vallahi manyak. Abi açıl. Özünü yani iyiyim açıl. Oh. Hayır. Her şey ne içinde? Sen de. Kanka bu ne? Bu yer nere lan? Aa, mıknatıs. Alırım ki ben bunu. Za. Bu mavi. Açar mısın? Of ya. Şimdi arkadaşlar bir oyunda da şöyle bir şey varmış. Bekleyin göstereceğim. Yanlış yer. Manken nerede? Alıyoruz mesela. Dur. Şunları artık atabiliriz.
Gökten tencere yağıyor. Yani tabii bizde öyle bir şey var mı bilmiyorum ama bunları buraya bakayım var herhalde ya. Bunları buraya koyunca mandar tabancası geliyormuş. Hadi bakalım. Ne kadar doğru, ne kadar yalan. Abi açalım. Aç lütfen. Aç abicim. Açar mısın? Oğlum bura nere? Açıl. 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 Ha. Lan banyoya geldik. O ne? O ne? Dur dur. Ben gördüm o anahtarı. Aha. Bu bir saniye. Biz nasıl geçeceğiz? Hiç onu düşünen olmadı mı? Kanka açıl. Ha. Aynı yere çıkıyor. Bununla da burayı açalım. Ya yürü git. Hı. Ama ne var lan? Ha, ne yapacağız şimdi? Bakalım. Bir arkadaşlar bizim gideceğimiz yerde şemsiye almamız gerekiyormuş. Neyse abi zaten kapıyı açtık. Sıkıntı yok, hemen gireriz. Aha da burada. Güzel. Bak bu şemsiye bizi uçurur ha. Vallahi yavaş indik. Şemsiyesiz. Şemsiyeli. Oh. Let's go. Neyse arkadaşlar bu bölümlük de bu kadar olsun. Like ve abone atmayı unutmayın. Bye. Bye.